Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 8. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 2. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sizlere sorularımızın PDF'ini gösteriyorum. Bunu yayınlayamıyoruz. Sizler ekranı durdurarak, ekran görüntüsü alarak sorularımızı çözmeye çalışın. Ardından videomuzun devamında bu sorularımızın cevaplarını beraber yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni maarif modeline göre ve senaryoya uygun olarak hazırlamış olduğumuz sorular bu şekilde. Sizler ekranı durdurarak sorularımızı çözmeye çalışın ve ardından cevaplarımızla sizin sorularınızı karşılaştırın ve yapamadığınız soruların konularına biraz daha çalışın. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Evet, 8 tane sorumuz var senaryoya göre. Milli Eğitim Bakanlığı'nın birinci senaryosunun sorularını gördünüz. Şimdi soruların cevaplarını beraber yapalım. Verilen ayeti altı çizili kavram çerçevesinde açıklayınız. Maide suresinin 32. ayeti veriliyor. Allah bakın ne buyurmuş. Kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birinin hayatını kurtararak yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır. Evet, dinin, aklın, neslin korunması konusuyla ilgili bir soru var burada. Dinimizde sevgili arkadaşlar korunması gereken en önemli husus canın korunmasıdır. Çünkü can gittiği zaman cananın ve geriye kalan hiçbir şeyin önemi yoktur. O yüzden insan öldürmek bütün insanlığı öldürmek kadar kötüdür. Belirli şartlar karşılığında tabii ki öldürülebilir. İşte bozgunculuk çıkarırsa, devletimize, askerimize, polisimize saldırırsa ancak insanlar öldürülebilir. Ancak bana yan baktı diye, trafikte bana yol vermedi diye insanlara zarar verilmez. Öldürmek ifadesini bakın şöyle açıklayacaksınız. Canın korunması ile ilgilidir. Tamam mı? İslam dininde bireyin yaşam hakkı anne karnından başlar, ölene kadar devam eder. Diyelim hiçbir anne baba hamile kalan eşinin karnındaki çocuğu ben istemiyorum, işte kürtaj yaptıralım dahi diyemez. Hem kanunen suçtur hem de Allah katında büyük günahtır. Bu nedenle her bireyin canı dokunulmazdır. Allah'ın yarattığı canı ancak Allah alır ki o da ömrü biterse, eceli gelirse Azrail tarafından. Canın korunması için kişinin hem kendisinin hem de başkalarının yaşamı güvence altına alınması gerekmektedir. Bu nedenle insanlar canına zarar veren her şeyden uzak durmalıdır. İlla bir kişiyi başka bir kişinin öldürmesi Canın korunması için anlatılan husus değildir. Bazen insanlar kendi canına da kıyabilir. İşte intihar gibi kötü alışkanlıklar kullanarak, işte trafikte makandalık yaparak da kendi canını tehlikeye atabilir. O yüzden hem başkaları hem de kişi kendi canını asla kıyamaz, öldüremez. Ancak Allah'ın vermiş olduğu canı Allah alır diye açıklayacaksınız. İkinci sorumuz da Hazreti Yusuf'un hayatından verilen ayet mealinden hangi sonuçlara ulaşabiliriz? Yusuf kıssası Kur'an-ı Kerim'in ehsenül kasastır, kıssaların en güzelidir değil mi? Bakın ne buyuruyor. Babacığım, işte bu daha önce gördüğüm rüyanın yorumudur. Rabbim onu gerçekleştirdi. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Rabbim beni zindandan çıkararak ve sizi çölden getirerek bana çok iyilikte bulundu. Şüphesiz Rabbim dilediği şeyde nice incelikler sergileyendir. Şüphesiz o hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Evet, Hazreti Yusuf kıssasını muhakkak izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü Kur'an'a uygun şekilde yapılmıştır. Burada Hazreti Yusuf'un babasıyla tekrar kavuşmasından bahseden ayetler var. Hangi sonuçlara ulaşabiliriz? Hazreti Yusuf zorluklara karşı mücadele etmiştir. Asla isyan etmemiştir. Daima sabretmiştir. Çünkü Rabbine güvenmiştir. Kendisine yapılan kötülükleri affetmiştir. Kardeşleri onu kuyuya atmışlardı kıskançlıklarından dolayı. Ancak daha sonra işte kıtlıktan dolayı kendisine Mısır'ın hazine bakanı olunca kendisine yiyecek almaya geliyorlar. Hazreti Yusuf onları zindan atmıyor, onlara kötülük yapmıyor, iyilikle muamele ediyor. Onların ihtiyaçlarını karşılıyor. İşte güzel ahlakıyla bütün insanlara Hazreti Yusuf örnek olmuştur. Hem kardeşlerine karşı hem iffetini koruması açısından insanlığa en güzel örnek Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında bizlere anlatılıyor. Asır suresi ile ilgili bir sorumuz var. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Peki sorumuz şu şekilde. Asır suresine göre kimler kurtuluş erecektir? Hadi anlamını, okunuşunu yapalım Arapçasını. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefi husr. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Aslında ayetimizin mealinden bunu bulabilirsiniz. Bak diyor ki andolsun zamaneki insan gerçekten ziyan içindedir. Zaman 100 yıl demektir. Asır suresinin anlamı değil mi? 100 yıl. Büyük bir süre.
Ziyanda olmayanlar kimlermiş? Bak, iman edip yani Müslüman olanlar kelime-i şehadeti getirip iman esaslarının hepsini kabul edenlere Müslüman denir. İşte bunlar ziyan içinde olmayan, kurtulacak bunlar. Peki başka iman edip de salih ameller işleyenler. Salih amelde yapmış olduğumuz davranışlar Allah'ın hoşuna giderse buna salih amel denir. Diyelim bir aç hayvanı doyurdunuz. Güzel bir iş. Anne babanıza iyilik yaptınız. Güzel bir iş. Fakir birine yiyecek verdiniz, para verdiniz. İşte nedir bunlar? Güzel bir iş. İşte okul, cami, hastane yaptırmak daha da güzel tabii ki. Başka birbirlerine hak tavsiye edenler. Yani Müslüman, Müslümana ya da diğer insanlara daima İslam'ı, Müslümanlığı, adaleti, Allah'ı, Peygamberimizi anlatmalıdır. Gerçeği anlatmalıdır. Başka birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Yani insanın başına her zaman olumlu şeyler gelmeyebilir. Bazen işte bir kaza olabilir, bir hastalık olabilir değil mi? İstemediğimiz bir durum olur. Hemen insan isyan edebilir çünkü şeytan onu kandırabilir. Ama biz sabır, hacı sabır diyeceğiz ve asla isyan etmemesini sağlayacağız insanların. Cevabımız bu şekilde yorumlardan sonra yazarsanız şöyle yazacaksınız. Asr suresinde kurtuluş ereceği belirtilen kimseler 1. Allah'a iman edenler. Yani Allah'a inanmayanlar ahirette cennete giremeyecekler. Müslüman olmayanlar cennete giremeyecekler. Unutmayın, bu dünya geçici. Belirli bir ömür süremiz var. 50 sene, 100 sene, 200 sene diyelim. Ama sonunda öleceğiz. Ama ahirette ebedi cennet ve cehennem var. O yüzden iman edenler kurtulacak. Başka iyi işler yani salih ameller yapanlar kurtulacak. Sabırlı olmayı tavsiye edenler kurtulacak. Hakkı doğruyu tavsiye edenler kurtulacak. Burada şunu unutmayın. Allah'a iman etmeden iyi işler yapan, sabırlı olmayı tavsiye eden, hakkı doğruyu tavsiye edenler de kurtulamayacaklar. Çünkü ön şart nedir? Allah'a iman. İman ettikten sonra bunları yaparsak kurtuluşa ereceğiz inşallah. Dördüncü sorumuzda andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Verilen ayeti altı çizili kavramdan hareketle Hz. Muhammed'in doğruluğu ve güvenilir kişiliğiyle peygamberlerin özellikleri arasında ilişki çerçevesinde açıklayınız. Yani burada güzel bir örneklik ifadesini açıklayacağız. Bu üsve-i hasenedir. Kur'an-ı Kerim'de Allah bizzat peygamberimizi bize güzel bir örnek olarak sunmuştur. O yüzden kişi sevdiğiyle beraberdir. Müslümanlar Hz. Muhammed'le bu dünyada beraber olamasak da ahirette, cennette, Kevser havuzunun başında beraber olalım, ebedi saadete kavuşalım diye bütün Müslümanlar kendilerine rol model olarak Hazreti Muhammed'i örnek alırlar. Hazreti Muhammed gibi yaşayanları örnek alırlar ki hem bu dünyada mutlu olalım hem de ahirette onunla buluşalım. Onun gittiği yere gidelim diye inşallah. Şimdi bunu değerlendirelim. Bakın diyeceksiniz ki Bu ayetimizde altı çizili bölüm Kur'an-ı Kerim'deki üsve-i hasene olarak ifade edilir. Yani güzel bir örnek olarak ifade edilir. Peygamberlerin doğruluk sıfatı vardır. Sıdk, yani güvenilir olmak ve emanet, doğru söylemek ve güvenilir olmak sıfatlarıyla üsve-i hasene bizim için örnek olarak gösteriliyor. Peygamberlerin sıdk, doğru olması, emanet, güvenilir olması, ismet, günahsız olması, tebliğ ise kendine gelen vahyi diğer insanlara anlatmasıydı. İşte bu üsve-i hasene peygamberimizin sıdk ve güvenilir olmak, emanet kavramıyla ifade edilmektedir diye yazabilirsiniz. Beşinci sorumuz, Hz. Muhammed'in merhametli ve affedici oluşunu bir hadis mealiyle açıklayınız. Evet, merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Peygamberimiz hem yerdekilere, hem insanlara, hem canlılara, hem bitkilere, herkese merhametli olmuştur. Her şeye, Allah'ın yaratmış olduğu her şeye merhametli olmuştur ve asla kin gütmeyip affedici olmuştur. Cevabımızı şu şekilde yazabilirsiniz. Biraz ayrıntılı yazdık unutmayın diye. Hazreti Muhammed ayrım yapmaksızın ne diyeceğiz? Bütün canlılara merhamet göstermiştir. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurarak insanları da merhametli olmaya davet etmiştir. Peygamberimizin merhametli olması İslam dininin yayılmasını kolaylaştırıyor. Böylece bütün insanlık için Peygamberimiz rol model oluyor. Peygamberimiz zamanında biliyorsunuz yetimlere, kimsesizlere, kız çocuklarına, kadınlara değer verilmiyordu. Ama yetimlere karşı duyarlı davranmış Peygamberimiz, kimsesizlere duyarlı davranmış, kadınlara değer vermiştir. Kız çocuklarına değer vermiştir. Müslümanların evlerinin en hayırlısı içinde yetime bakılıp iyilik edilen evdir buyurmuştur. Peki en kötü evi nasıl buyuruyor? Yetime kötülük edilen evdir diye bize anlatıyor. İşte peygamberler kendilerine verilen tebliğ görevini yerine getirebilmek için bazı özelliklere sahip olmalı. Bu özellikler doğruluk, güvenilirlik, emaneti korumak, akıllı ve zeki olmak, günah işlememek, Allah'tan aldığı mesajları değiştirmeden insanlara ulaştırmaktır. İşte Peygamberimiz Hazreti Muhammed Hatemül Enbiya, son peygamberdir. O da insanlar için en güzel örnek olmuştur. İnsanların İslam dinini en iyi ve doğru şekilde yaşamalarını hem anlatarak hem de göstererek sağlamıştır. Dolayısıyla Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce de insanlar arasında daima dürüst ve güvenilirdi. İşte bundan dolayı Mekkeliler ona el emin demişler ve tüm değerli eşyalarını peygamberimize emanet etmişlerdir. Altıncı sorumuz istişare. İstişare kavramını açıklayarak Hazreti Muhammed'in istişareden iki örnek veriniz. Bu soruyu unutmamak için bir örnek vereyim. Mesela evinizde anneniz, babanız, kardeşleriniz var, abiniz, ablanız oturuyorsunuz. Baban dedi ki ben yarın işte BMW alacağım.
Sizlere sormadan BMW alsa bile ne yaparsınız? Ama baba bize sorsaydın ya, bizim de görüşümüzü alsaydın ya demezler mi? Ya da babanız dedi ki yarın seni okuldan alıyorum, sanayiye vereceğim. Ama baba nasıl olur, bana sormadın. Ya da babanız kız çocuklar için işte seni falanca ile evlendireceğim hiç sormadan deseniz bu nedir? Tek taraflı verilen karardır. Dolayısıyla istişarede bu yoktur. Onun zıttıdır. İstişarede karşılıklı konuşarak karar alma vardır. İşte Peygamberimiz de sevgili arkadaşlar herhangi bir konuda doğruyu bulmak için bilgisi olan kişilerle görüşmek, fikir alışverişinde bulunmak istemiştir. İşte buna istişare denir. Hz. Muhammed toplumu ilgilendiren konularda ashabına danışmış, yapılan istişarede ortaya çıkan sonuca uygun olarak hareket etmiştir. Yani benim dediğim olacak, ben peygamberim dememiştir. Özellikle savaşlarda Bedir, Uhud, Hendek savaşlarında ashabının düşüncelerini soruyor, çoğunluğun verdiği kararı uyguluyor. Mesela Hudeybiye Anlaşması sonrası Müslüman arasında çıkan huzursuzluğun çözümünü de eşi Ümmü Seleme'nin fikrini sorarak hayata geçiriyor. Böylece çözüyor. Bedir Savaşı'nda esir düşen askerlere, düşman askerlerine ne yapalım diye istişare ediyor. Hazreti Ebubekir'in görüşünü uygun bularak okuma yazma bilenleri 10 Müslüman öğretmenleri karşısında serbest bırakıyor. Evde de mesela Hazreti Fatıma'nın Hazreti Ali ile evliliği sırasında ben verdim oldu bitti dememiştir. Kızı Fatıma'ya ya Fatıma Hazreti Ali ile evlenmek ister misin diye sormuştur. O kabul ettiği için bu evlilik gerçekleşmiştir. O yüzden siz siz olun, daima benim verdiğim karar doğrudur demeyin. Herkes herkesle değil de işi bilenlerle belirli konuları sorarak, görüşerek karar verin. İşte buna istişare denir. Yedinci sorumuz, Hz. Muhammed'in cesaret ve kararlılığını iki örnek olayla anlatınız. Evet, Peygamberimiz 40 yaşında peygamber oluyor, 63 yaşında vefat ediyor. Yani 23 yıllık peygamberlik döneminde daima cesur olmuştur, cesaretli davranmıştır ve cesur kararlar almıştır. Ve davasından asla da vazgeçmemiştir. Ne gibi? Hz. Muhammed her zaman cesur oluyor. En zor ve sıkıntılı anlarda bile asla pes etmiyor, cesaretini kaybetmiyor. Cesaret şecaat demektir. Onu da unutmayın. Mesela Mekke'de insanlar peygamberimizi kabul etmeyince İslam dinini Taif şehrine Zeyd bin Harise ile beraber gidiyorlar İslam'ı anlatmak için. Ancak Taifler peygamberimizi taşlayarak şehirden çıkarıyorlar. Peygamberimiz tamam artık benden bu kadar, madem etmiyorsunuz ben de peygamberliği bırakıyorum dememiştir. Ama yine onları işte beddua etmemiştir, lanetlememiştir de onlara inanç ve adetlerinin cahiliye dönemi olduğunu, yanlış olduğunu korkmadan cesur bir şekilde söylemiştir. Hem de yüzlerine karşı. Hazreti Muhammed İslam davetinden vazgeçirmek isteyen müşrikler ona pek çok teklifte bulunmuştur. Özellikle amcası Ebu Talib'e gelerek yeğenim Muhammed'e söyle ne istiyorsa verelim ama bu İslam davasından vazgeçsin demişlerdir. Hazreti Muhammed ise amcası Ebu Talib'e ne diyor? Ey amcacığım, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de yolundan dönmem. İşte bu nedir? Peygamberimizin hem cesaretini hem de kararlılığını tüm insanlığa göstermesi açısından çok önemlidir. Yine hicret için Sevr mağarasında en yakın dostu Hazreti Ebubekir ile konakladıklarında biliyorsunuz 3 gece orada kalıyorlar. Çünkü Mekkeli müşrikler arıyorlar. Bulsalar öldüreceklerdi. Tam Hira Sevr mağarasının önüne düşman geliyor. Orada örümcek ağını, güvercini görüyorlar. O anda Hazreti Ebubekir biraz korkuyor, çekiniyor. Acaba içeri girip bizi bulacaklar mı? Hazreti Muhammed'i öldürecekler mi diye. Ama Peygamberimiz la tehaf, üzülme, Allah bizimle beraberdir. İnnallaha me'ana diyerek Hazreti Ebubekir'i teselli ediyor ve cesaretini yine orada gösteriyor. Bunlardan bir ya da iki tane sorarlarsa yazabilirsiniz. 8. sorumuzda da Hazreti Muhammed'in doğruluğu ve güvenilirlik işiyle ilgili iki tane örnek veriniz. Evet, Hazreti Muhammed sıdk ve emanet sahibiydi. Değil mi? Gençlik yıllarında Kabe'nin onarılması sırasında biliyorsunuz Hacerül Esved taşının yerine konulması olayında Mekkeli kabileler birbirlerine girdiler. Neredeyse savaş çıkacaktı. Ancak işlerinden birisi durun bekleyin, Kabe'ye ilk gelen kişinin verdiği kararı hepimiz uyalım demişlerdir ki işte o anda Hazreti Muhammed Kabe'ye gelmiştir ve örtüsünü sererek Hacerül Esved üzerine koydurmuş. Her kabileden bir kişi gelerek taşı Kabe'nin konulacak yerine kadar getirmişler. Peygamberimiz de Hacerül Esved'i alıp şu anki yerine koymuştur. İşte bu herkes tarafından kabul edildiği için onun güvenilir olduğunu bizlere gösteriyor. Yine misafir olarak gittiği evdeki kadının çocuğunu gel sana bir şey vereceğim diyerek çağırdığını Peygamberimiz görünce ona çocuğa ne vereceksin diye soruyor. Kadın hurma vereceğini söyleyince ona eğer aldatıp ona bir şey vermeseydin sana bir yalan günahı yazılmış olurdu. O yüzden doğruluğu, sıdkı da Peygamberimiz burada bizlere gösteriyor. Bunları yazabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda 8. sınıfların tüm dersleriyle birlikte din kültürü derslerimizin ve LGS'ye yönelik din kültürü dersi konu anlatımlarını bulabilirsiniz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederek bizlere destek olabilirsiniz diyor. Hepinize yeni derste de görüşünceye kadar tüm derslerinizde ve sınavlarınızda özellikle LGS'de başarılar diliyoruz.